Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayı enflasyon oranlarını açıkladı. Halk ve bazı ekonomistler verileri inandırıcı bulmuyor. Hayat pahalılığıyla başlayacağız bugün bültenimize. Uzaktan eğitim ve evden çalışmanın en önemli aracı olan bilgisayarların fiyatları katlandı. 2-3 aylık asgari ücreti gözden çıkarmak gerekiyor. Dağlık Karabağ'da çatışmalar sürerken söz Rusya'da. Peki Moskova'nın devreye girmesi çatışmaların seyrini nasıl etkiler? Ateşkes sağlanabilir mi? Ve Türkiye'de üniversitelerde tabu konulara yönelik tezler sansürleniyor ya da reddediliyor. Öğrenciler başlarından geçenleri DW Haber'e anlattı. Türkiye'de bugün enflasyon rakamları açıklandı. Eylül ayında yıllık enflasyon %11,75 oldu. Peki kağıt üstündeki veriler gerçek hayata, yani mutfağa ve faturalara nasıl yansıyor? Mikrofonlarımızı halka ve ekonomistlere uzattık. Tepki büyük. Hissedilen enflasyonun %50 olduğunu savunuyorlar.
Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayı enflasyonunu %0,97 olarak açıkladı. Yıllık enflasyonsa %11,47 olarak gerçekleşti. Ancak bu veriler halkın hissettiği pahalılığın gerisinde kalıyor.
Yüzde 50 enflasyon var. Ama Cumhurbaşkanlığı, devlet yüzde 10 diyor. Nasıl bir hikmetse gelsin pazara, bakkala bir gitsin. Markete bir insin. Parasız bir şey alınıyor mu bir görsünler. Ya 15 liraya peynir alıyordum bir yıl önce. Git markete bakayım, 50 liradan aşağı peynir var mı? Hadi yürü git.
Enflasyon halkı öldürdü, bitirdi. Yani nasıl etkilediği yok. Halk perişan, intihar eden edene. Evde kadınlara, çocuklarına artık güçleri yetiyor. Oradan çıkartıyorlar hırslarını. Hangi birini söyleyeyim ki ben size yani? Enflasyon aldı başını gitti. Üst tabaka ve alt tabaka. Başka Türkiye'de orta tabaka diye bir şey yok zaten.
Eskiden iki balık ekmek ya da işte iki tane porsiyon balık söylediğinde ortaya da bir şeyler, salata, kalamar, midye söylerdi. Şimdi adam bir balık ekmek ya da diyor ki bana bir çeyrek yap. Yani günü kurtarayım. Yani bunlar bu seviyeye geldik. İnşallah iyi olacak diye bekliyoruz. Ama sadece ümitliyiz işte. Başka bir şey yok.
Gidiyorum markete, her gün fiyat değişiyor. Ya daha önce bir iki sene öncenin fiyatlarından, geçen senenin fiyatlarından bu senenin fiyatları pandemiden sonra korkunç arttı. Bence %50. Bilhassa mesela süt ürünlerinde, peynirlerde, işte ne bileyim ben yağlarda, her şeyde, zeytinyağında acayip fiyatlar artıyor.
Her gün biraz daha yoksullaştığımızı somut olarak görüyorum. Bunu alışveriş yaparken, günlük en acil ihtiyaçlarımız için bir şeyler alırken bakkaldan falan, marketten hemen belli oluyor yani manavda, şunda bunda. Hayatımızdan, yaşama biçimimizden ödün veriyoruz. Biz doların bu kadar yüksek olmadığı zamanlarda enflasyonun %200 olduğunu gördük. Nasıl %11 olurmuş?
Açıklanan son veriler öngörülerin altında çıktı. Ekonomistler de enflasyon oranlarını inandırıcı bulmuyor. Ekonomi yazarı Erdal Sağlam, rakamlara olan güvensizliğin hissedilen enflasyonla bağlantılı olduğuna dikkat çekiyor.
Herkesin enflasyonu farklı. Yani herkesin tüketim kalıbı farklı. O yüzden de gıda mallarına mesela fazla artış olduğu zaman özellikle dar gelirli asıl harcama grubu gıda olduğu için bunu çok daha yüksek hissediyor. Aynı şekilde kira verip vermediği, gıda dışındaki harcamaları, giyim harcamaları, bütün bunlar kişiye özel enflasyonun hissedilmesini değiştirebiliyor.
Yıllık bazda artışın en yüksek olduğu ana gruplar %25,17 ile çeşitli mal ve hizmetler, %15,09 ile sağlık ve %14,95 ile gıda ve alkolsüz içecekler oldu. Yılın en düşük fiyat artışı ise %6,74 ile haberleşme, %6,91 ile giyim ve ayakkabı ve %7,55 ile eğitim alanında. Peki bu oranlar ne anlama geliyor?
Kurla ilişkisi olan başta otomotiv, beyaz eşya, elektronik ürünleri, bunların tüketici fiyatlarının da ciddi ölçülerde arttığını görebiliyoruz. Ama böyle zamanlarda tüketici fiyatlarından önce yurt içi fiyatları dediğimiz sanayicinin yaptığı zamlara bakmak lazım. Yurt içi üretici fiyatları, yani sanayici fiyatları hızlı artıyor. Yıllık artış %14.3'ü buldu.
Sönmez, önümüzdeki aylarda yıllık enflasyonun %12-13 bandının üstüne çıkacağını öngörüyor.
Enflasyonun olumsuz etkilediği bir alanda teknolojik ürünler. Özellikle de koronavirüs salgınıyla birlikte uzaktan eğitimin vazgeçilmezi olan bilgisayarların fiyatları katlanmış durumda. TÜİK verilerine göre yıllık artış %74. Bu da ortalama bir bilgisayar almak için 2-3 aylık asgari ücretin ödenmesi gerektiği anlamına geliyor.
Uzaktan eğitim ve evden çalışmanın en önemli aracı olan bilgisayarlara talep artıyor. Talep ve döviz kuruyla birlikte fiyatlar da katlanmış durumda. TÜİK verilerine göre ortalama bilgisayar fiyatları son bir yılda 3000 liraya yakın arttı. Geçen yıl 4000 TL civarında olan ortalama bilgisayar fiyatı bu yıl 7000 liranın üzerinde. Bu %74'lük bir artış demek. 2015'ten bu yana ise fiyatlar 3 katından fazla artmış durumda.
Türkiye'de hizmet veren iki büyük teknoloji mağazasının internet sitelerindeki bilgisayar fiyatlarını sıraladığımızda da en ucuz bilgisayarın yaklaşık 4 ila 6 bin lira arasında olduğu görülüyor. Bu da asgari ücretle çalışan bir kişinin ortalama özelliklerde bir bilgisayar alabilmesi için 2-3 aylık maaşını vermesi gerektiği anlamına geliyor. Peki fiyatlar gelecek dönemde düşer mi?
Buradaki fiyat artışlarının önümüzdeki dönemde hani kurda yeni yeni şoklar görmezsek birazcık hafiflemesini bekleriz ama tabii talep tarafı dediğim gibi canlı tutuyor. Fiyat artışları oldukça yüksek seviyelerde. Bu artışların hani devam etmesi durumunda hani özellikle de eğitim sistemi kaynaklı olarak gerçekten ihtiyaç olan bir mal olması dolayısıyla bir hani düzeltme görmemiz gerekir. Görmeyi bekleriz. Hani nasıl şekilleneceğini tabii şimdiden bilemiyoruz ancak artışlar oldukça yüksek seviyede diyebilirim.
Vatandaşlar da teknoloji ürünlerindeki fiyatlara tepki gösteriyor. Özellikle veliler fiyatlar konusunda bir çözüm bulunması gerektiğini söylüyor.
Ben kendi çocuğumu şu an bilgisayar almak zorundayım. Bakıyorum her şey pahalı. Alamıyorum. Yani maaşım, bütçem oraya kadar değil yani. Hani zam yapıyorlarsa bari hiç olmazsa maaşa da zam yapsınlar.
Yani alamayan akrabalarım var, arkadaşlarım var. Çünkü gerçekten pahalı. Kirada oturuyorlar, durumları yok. Hani daha kötü durumda olanlar da var. Bence hiç olumlu bir şey değil yani. Yani böyle bir şey yapıyorlarsa destek olmaları gerekiyor.
Benim alım gücüm var. Çocuğum yok şu anlık çok şükür. Ama alacak insanları görüyorum. Çok zor durumda taksitlerle hani bütün parasını tabletlere, bilgisayarlara yatırarak almaya çalışıyor.
Bayağı bir yüksek. 7 mi 8 bin. Yani eve iki maaş girdiği halde bir bilgisayar alamıyorsun. Taksitle bile zor artık.
Bilgisayar veya tablete erişim konusunda hükümete çözüm önerisi sunanlar da var.
Belki devlet tarafında bir çözüm olarak ailelere eğitim süresi boyunca kullanacakları, eğitim süresi bittiğinde de geri alınabilecek tabletler veya bilgisayarlar sağlanabilir. Belki de kiralanabilir. Bu süreçte aslında bazı büyük operatörlerin daha önce denedikleri, hatta duyurdukları fakat kimi düzenlemeler nedeniyle uygulamaya geçemedikleri kiralama servislerinin hızlıca aktif edilmesi de bu süreçte yaşanan sıkıntıları bir nebze giderebilir.
17 Nisan tarihinde getirilen ve Eylül ayı sonuna kadar uygulanması planlanan %5 ila 50 arasındaki ek ithalat vergileri yıl sonuna kadar uzatılmıştı. Ek vergiler birçok teknoloji ürününü de kapsıyor.
Ermenistan'la Azerbaycan arasında Dağlık Karabağ'daki çatışmalar hız kesmedi. Ancak şimdi Rusya'nın diplomatik alanda ağırlığını daha fazla göstermeye başladığı bir tablo hakim. Peki Moskova yönetimi taraflara silah bıraktırabilir mi? Ankara ile bir çıkar çatışması yaşanır mı? Bu soruların yanıtını aradık.
Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki Dağlık Karabağ bölgesindeki çatışmalar şiddetlenerek devam ediyor. Son olarak Ermenistan 21 askerinin Azerbaycan'ın bombardımanında hayatını kaybettiğini açıkladı. Bakü yönetimi ise Ermenistan'ı Gence kentinde sivilleri hedef almakla suçluyor. Devam eden gerilim Ankara'yı ziyaret eden NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in de gündemindeydi. Stoltenberg, çatışmaların sonlandırılması için Ankara'ya ağırlığını koyma çağrısında bulundu. Şimdi Rusya da bölgede ateşkesin sağlanması için daha etkin bir şekilde devreye girmeye başladı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov pazar akşamı Ermeni mevkidaşıyla görüştü. Rusya uzmanı Kerim Has'a göre Moskova'nın şimdiye kadar ağırlığını koymamasının bir nedeni var.
Bakıldığında Moskova'nın devreye girmemesinden değil, henüz Bakü'ye kırmızı ışığı yakmamasından kaynaklı bir tablo izliyoruz açıkçası. Moskova önümüzdeki sayılı günler içerisinde ise bu limitlere varılacağını ve Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki bu mevcut savaşın durdurulacağı kanaatindeyim.
Uluslararası ilişkiler uzmanı Öne ise ortada Rusya'yı rahatsız eden bir tablo
Состояние работы по подготовке Совета глав государств-членов ШОС.
Bunlara dayanıyor.
olduğunu vurguluyor.
Dolayısıyla bu çatışma Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki Rusya için diğer tüm konulardan, mesela işte Suriye'den ve Libya'dan çok daha önemli. O konular Rusya'nın dışarıya gövde gösterisi gibi. Ama iş Kafkaslara geldiğinde Rusya'nın kendi içini ilgilendiren dengeler de söz konusu oluyor. Bir de şimdi oraya Suriye'den, Türkiye tarafından savaşçıların gönderildiği öne sürülüyor. Bu da oldukça önemli bir iddia Rusya açısından baktığımızda.
Peki Moskova'nın daha etkin rol oynaması Ankara ile ilişkilerini nasıl etkiler?
Rusya'nın kendi nüfuz alanı ve arka bahçesi olarak gördüğü Güney Kafkasya'da Türkiye'nin Suriye veya Libya'da gösterdiği askeri faaliyetler kadar ciddi düzeyde bir askeri varlık göstermesine, Güney Kafkasya'da göstermesine Moskova'nın razı olacağı kanaatinde değilim.
Şimdiye kadar uçak düşürme hadisesi dönemi 2015'teki dahil olmak üzere Türkiye ve Rusya arasında bu çıkar çelişmesi ciddi bir patlamaya yol açmadı. Bu noktadan sonra da açmasını açıkçası beklemiyorum şu aşamada. Tam tersi iki ülke birbirini NATO ve Avrupa Birliği, Amerika'ya ve özellikle NATO ve Avrupa Birliği'ne karşı kullanmayı, koz olarak kullanmayı seviyor ve bununla da Batı'ya karşı birbirlerini koz olarak kullanmaya da devam edecekler. Dolayısıyla orada sahada Çıkarların çatışması yaşanır, kozlar sahada paylaşılır ama bu uluslararası ilişkilerin büyük boyutuna yansımaz.
Dağlık Karabağ'da 27 Eylül'de iki ülke arasında başlayan çatışmalar sonucunda şimdiye kadar 200'den fazla kişinin öldüğü bildiriliyor. Dağlık Karabağ, Birleşmiş Milletler ve uluslararası toplum tarafından Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanınıyor. Azerbaycan'ın topraklarının yaklaşık %20'sine tekabül eden Dağlık Karabağ, 1990'ların başından bu yana Ermenistan işgali altında bulunuyor. 1991 yılında ilan edilen Dağlık Karabağ Cumhuriyeti ise uluslararası alanda Ermenistan dahil hiçbir ülke tarafından tanınmıyor.
Türkiye'de 54 devlet ve vakıf üniversitesini kapsayan bir araştırmaya göre tez konuları sansüre takılıyor. Peki akademideki tabu konularda devlet ve iktidar söylemi ne kadar etkili? Akademisyen ve öğrencilerle üniversitelerde tez konusunda karşılaştıkları sorunları konuştuk.
Türkiye'de ifade özgürlüğü akademide de tartışılan bir konu. Üniversitelerde öğrenci ya da akademisyenler istedikleri alanlarda özgürce çalışamıyor. İsmini vermek istemeyen bir öğrencinin yüksek lisans tezi fakülte tarafından reddedilmiş.
2016 yılında Mardin Artuklu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Ana Sanat Dalı'nda Kürt sinemasında ses meselesine medya arkeolojik bir perspektiften bakan bir sanatsal araştırma projesine başladım. YÖK yönetmeliğine göre aslında bilimsel bir özelliği bulunmayan araştırmanın kavramsal çerçevesini ve sanatsal pratiğin genel hatlarını, üretim sürecini özetleyen tezim geçtiğimiz yıl Ağustos ayında jüri ve danışmanım tarafından bölücü örgüt propagandasına teyil ettiği gerekçesiyle reddedildi.
Bir başka öğrenci de tez konusunun nasıl değiştirildiğini anlatıyor. Önerdiğim doktora tezinin adı Türkiye sinemasında devlet şiddeti, militarizm ve erkekliklerdi. Önerim reddedildi. Tez danışmanımın müdahalesiyle Türkiye'de askerlik, militarizm ve toplumsal cinsiyetin sinemada temsili şeklinde değiştirdim. Bu kez kabul edildi. Ancak sonrasında bir sebep bildirilmeden öğrencilikle ilişiğim kesildi. OHAL döneminde Türkiye'de Akademik Özgürlükler Araştırması raporu LGBTİ artı ve din konuları ile Ermeni ve Kürt meselesinin akademinin tabuları olduğuna işaret ediyor. Rapora göre kimi durumda enstitüler doğrudan bu alanlardaki tezleri sansürlüyor veya reddediyor.
Ve ne yazık ki istedikleri konularda çalışmakta sorunlar yaşadıklarını belirttiler.
Raporu hazırlayanlardan İnan Özdemirtaş'tan akademide ifade özgürlüğü olmadığını ileri sürüyor.
Örneğin akademisyenlerin yaklaşık 1/3'ü istediği konuda araştırma yürütemediğini ve bu nedenle bazı araştırma konularını da çalışma yapmaktan vazgeçtiğini ya da bu araştırma gündemlerini belirli bir süreliğine ertelemek zorunda kaldığını bize belirtti.
Rapora göre öğrenciler de benzer sorunlarla karşı karşıya kalıyor.
Belirli alanlarda tez çalışması yürütmenin onların hayrına olmadığının kendilerine belirtildiğini, eğer bir akademik kariyer düşünüyorlarsa o çalışma alanından vazgeçmeleri yönünde kimi zaman hocalarından, kimi zaman okuldaki idari pozisyonu olan hocalardan telkinler ve öneriler ve baskılarla karşılaştıklarını söylediler.
Türkiye'de muhafazakarlaşma çalışıyordum. Sahamı bitirmiş, bulguların bir kısmını yazmıştım. Barış bildirisine imza atan tez danışmanım KHK ile üniversiteden atıldı. Yeni gelen akademisyenlerden biri danışmanım oldu. İlahiyat mezunuydu. Çalışmalarıma baktı. Bu konuya devam edemezsin, yeni bir konuya başla dedi. İslamofobi, iki dinli evlilikler veya İslam'a geçenleri çalışmamı önerdi. Danışman hocamı değiştirmek istedim ama kimse beni kabul etmedi.
Bunun temel sonuçlarından biri aslında Türkiye'de özgür ve eleştirel bilginin üretilemez olması. Üniversitenin toplumun temel sorunlarına duyarsız kalmak zorunda bırakılması.
Akademisyen Taştan'a göre akademideki tabular üniversitelerin toplumsal sorunlara çözüm önerileri getirmelerine engel oluyor.
Engellere takılan doktora tezlerine ilişkin haberimizin daha da ayrıntılı halini internet sayfamızdan okuyabilirsiniz. Ve bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte günün öne çıkan gelişmeleriyle sizlerle olacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.